Merhaba değerli izleyenler. Bugün özel derse kimler kaynak ayırmalı bir video hazırladık. Bu videonun konusu çocuğumun dersleri kötüye gidiyor, özel ders almalı mıyım? Çocuğumun dersleri çok iyi, özel ders almalı mıyım? Bu soruların cevabını arayacağız. Öncelikle çocuğumuzun tabii eğitimi kötüye gidiyorsa mutlaka özel ders desteği almak gerekebilir. Fakat eğer çocuğumuzun dersleri çok iyiyse, olağanüstü derecede iyi ilerliyorsa bence o öğrencinin daha fazla özel ders alması gerekiyor. Neden diyeceksiniz? Şundan dolayı bir taşa tohum ekmiyoruz arkadaşlar. Çocuğumuzun kapasitesi yüksek, algısı yüksek, iyi anlıyorsa özel olarak ilgilenilmesi gerekiyor. Bunu profesyonel sporcularda da görürsünüz. Profesyonel futbolcular, profesyonel kaleciler, profesyonel basketbolcular hepsi birebir koçla çalışmalar yaparlar. Sebebi de şu, çünkü kapasitesi yüksek, özel olarak ilgilenilmesi gerekiyor. Şimdi ben tabii 1976'lıyım. Bizim kuşakta özel ders sınıfta öğrenemeyen, zorlanan öğrencilere hitap ederdi. Fakat şu anda devir değişti. Teknolojinin, iletişimin gücüyle sınıfta çok çabuk öğrenenlerin de özel desteğe ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz. Dersflix'te tamamen bunun için var. Dersflix'te derece yapmak isteyen öğrenciler özel kaliteli zor sorularla uğraşması gerekiyor. Zor denemeler çözmesi gerekiyor ve bir yılda 300 tane deneme sınavı çözdürüyoruz Dersflix'te. Sebebi de öğrencilerin kapasitesi yüksek olduğu için daha özel ilgilenilmesi gerektiği, özel koçlarla, özel derslerle desteklenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Sebebi de şu, ülkemizde 4 milyona yakın öğrenci sınava giriyor. Bunların içinden bize başvuranlara soruyoruz hedefin ne? Mesela %1'e girsen 40 bin beğeniyor musun diyoruz. Beğenmiyorum hocam diyorlar. Peki 40 binin onda biri 4 bine girmek ister misin? 4 bin de olabilir ama ben ilk bine girmek istiyorum hocam. İlk 10 bine girmek istiyorum. İlk 5 bine girmek istiyorum. Böyle sürekli yüksek hedefleri var. Bu kadar yüksek hedeflere ulaşmak için de eğer çocuğunuz gerçekten kapasiteli, anlatılanı çok güzel anlıyorsa en iyi öğretmenlerden birebir özel derslerle hazırlanmasında büyük fayda var. Bunu padişahlardan da görebilirsiniz. Mesela padişahlar ne yapıyor? Çocuklarını hep, değil mi, özel eğitimler aldırıyor. Fakat yine de yalnız bırakmıyor. Etrafında başka bütün ülkedeki en kapasiteli çocukları da bir araya topluyor. Onlarla beraber hem rekabet havasını hissettiriyor hem de birebir özel derslerle çocuklarını destekliyorlardı. Benzer bir durum. Biz de çocuğumuza güveniyorsak, akademik kapasitesi yüksekse Dersflix zaten bunun için kuruldu. Özel derslerle desteklenmelidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Her zaman dediğimiz gibi boş durmak yok, koşturmak var.